Een gemakkelijk jaar zal het niet worden. Niet voor de gezinnen in Nederland en niet voor onze gemeenschap. Als Turken hebben we gelukkig het voordeel dat we onder moeilijke omstandigheden overeind blijven. En dat zal ook nodig zijn. Het wordt een jaar van strijd. Dezelfde handeling. Maar hebben we weggelaten, weggehouden. En daarbij wil ik ook zeggen, de heer Ejder Kussen, onze advocaat, en Ali Durmuş, onze jurist, hebben een enorme bijdrage hierbij geleverd. Ja, daar mag best applaus gegeven worden. Een van de mooie dingen die we hopelijk dit jaar zullen meemaken, is dat ook de tarief verdwijnt van €1250. Was vandaag nog in de krant, in BN De Stem, over de hoge leges die Nederland in heel Europa de hoogste komt. En Cora Nieuwenhuizen van VVD over als je geen startkwalificatie hebt.
Hollanda Türk toplumunun değerli üyeleri dedim. Hollanda'yı Türkler için vatan yapan insanlar, değerli hemşehrilerim, hemşerilerim demek istiyorum aynı zamanda. Biz Türkler olarak ve yaklaşık 50 yıl önce başlayan bu serüven şu anda Hollanda'da ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinde işte böyle güzide bir topluluğu bir araya getirecek kadar hem örgütlü hem demokratik haklarını kullanan, bilinçli, çalışkan ve içinde yaşadığı topluma, vatandaşı olduğu topluma, kendisine yurt edindiği ülkeye büyük katkıda bulunan, büyük, kalabalık ama sadece sayıca kalabalık değil, aynı zamanda örgütlü çalışmanın çok büyük katkısı var. Çünkü bireysel yapılan çalışmalar ancak bir noktaya kadar netice veriyor. Ama birlikle, beraberlikle, dayanışma içinde yapılan çalışmalar daha olumlu sonuçlar, daha somut sonuçlar elde edilmesine katkı sağlıyor. İşte bugün biz bu örgütlü çalışmaları yapan, Hollanda'yı öncelikle dediğim gibi kendisine vatan olarak benimseyip, bu ülkenin yurttaşları olarak kendilerini görüp ama aynı zamanda geldikleri ülkenin, içine doğdukları toplumun değerlerini, kültürünü, geleneğini, göreneğini o örgütlerin çatı örgütünün düzenlediği, IOT'nin düzenlediği yeni yıl resepsiyonunda bir aradayız. Bu müthiş bir mutluluk bence. Yani yıllar önce buraya gelen sizler, büyüklerimiz, acaba bu örgütlerin o ilk kuruluş çalışmalarını yaparlarken bugünü hayal etmişler miydi diye merak ediyorum.